Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün paylaşacağız. Milli takımımızın ikinci Danimarka maçını yapacağız ama ilk önce kadroyu bir düzenleyelim. Şimdi bazılarını deneyeceğim. Mesela orada Mert deneyeceğim Zeki yerine. Sözcü'nü geçen maç Hakan yerine denemiştim ve bir gol atmıştı. O dursun. Orkun'u pek beğenemedim, o yüzden Hakan'ı alıyorum. Dorukhan'ı beğendim. Berkan'ı beğendim yani açıkçası. Berkan'ı beğendim. Enes zaten son attığı gol müthişti. Cengiz ise önceki maç iki tane gol attı. Ama belki şöyle olabilir. Sizce buralarda etkili ya. Hakan'la şuraya alsak sözün önünde daha bir boşluk kalacak. Ama aradan da Cengiz'i buraya geçince gönderebilir. İşte o yüzden böyle çıkacağım. Ama o zaman hemencik daha Danimarka maçına geçelim. Takımda moraller falan yerinde. Herkes enerjik olduğuna göre maçı geçelim. Bu maçta kadro değişikliği yapmayı düşünüyorum. Formunu beğenmediğim ve düşük olan biri varsa çıkaracağım. Genç oyuncular da denemeye sokacağım. Bu toplayacağım. Maç başlasın. Maçı biz başladık. Mert. Çok kötü.
Çıktı onlar. Hop. Hakan'a. Hakan. Neyse. Sözcan. Sözcan. İşte beklediğim buydu. Sözcan. Ah be. Ya işte o yüzden Hakan'ı ileri aldım. Sözcan'ı böyle fırsatlar kalsın diye ve Sözcan çekti. Tamam. Tamam abi. Tamam. Savunmadan çarptı. Ama o zaman kalabalıktı ve içine gitme basmaz düşünebilirdik. Mert aldı. <gasps> Arkadaşlar çok büyük bir hata ya yaptım az önce. Mert. Abi ben Eren'i düşündüm ama havadan oynamayınca da şey geldi. Neyse herkes hata yapar. Lan Çağlar. İşte bu. Çağlar. İleri oynadı. Ekersen. Ekersen o kim ya? Derken golü yedik. Golü yedik ya. Abi. Ya İspanya maçındaki Türkiye yok ya. Nasıl? Hadi Enes, Enes baskı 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 baskı. Berkan sarı kart gördü. Ne ya? Hayda. Ne oluyor bize? Şimdi Dorukhan bir tackle. Çok güzel. Dorukhan'ın bu koşlarını özellikle beğeniyorum. Ama Hakan'ın orada geçmiyor top. Hakan al al onu. Almadık. Almadık. Mikel. Konas, Konas, Konas.
Enes. Enes. Enes çek. Vuramadık. Hakan. Hakan olmadı. Hayır. Bitmek üzere. Ya böyle eriyor işte ya. Ya yakında koy koşsa. Hakan ve ilk yarı bitti. İlk yarının sonucu mağlubu şu anda 1-0. Ben beğenmediklerim var. Hatta sizin bile vardı. Abi ne berbat bir oyun oynadık ya. Ne berbat oyun oynadık ya. Berkan'ın sarı kart görme tehlikesi var. Kim alsam ki? Cengiz o noktada çok şey kaldı. Ferdi'yi alacağım. Enes'e güveniyorum. Berkan'ı değiştireceğim de. Kanatsız kalıyoruz. Sözcüğünü biraz daha ileri almak zorunda kalacağım. Berkan'ı DM yapıp hemence Orkun'u alacağım. Yani Orkun'u çıkardığıma pişman oldum. Lazım oldu yani. Dur başka fena yoldan var mı? Yok, tamam. Bir gol atmak zorundayız yani. Ferdi. Ferdi. Ferdi yürü ya. Ah. Naz. Gel gel gel. İlk olacak, ilk olacak. Uf, Uğurcan da. Enes, Enes. Ay. Vah. Sözden sarı kart. Çıkarmayacağım. Zaten önünde Ferdi. Ha, yok, zaten önünde Ferdi var, o yüzden çıkarmak zorundayım. Doğukan. Doğukan oldu.
Eren. Koş. Hakan'a. Hakan. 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 Hakan'dan çok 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 güzel bir dribbling, bir de orta yaptı. <gasps> Kaleci kaldı ya. Ama vakite etiyorlar ya. Dorukan. Dorukan. Dorukan olmadı. Enes. Evet. Var. Hocam. Dorukan. Ferdi. Devam devam devam. Enes Enes Enes. Enes önüm boş Enes. Enes. Enes çok güzel Enes. Enes. Casper ya. Umut olarak umudum söndü. Hı. Dorukan. Tamdan Enes'e Enes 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 önü boş. Enes vur. Enes Enes be. Enes be Enes. Kim bu çocuk? Nereden geldi? Enes Enes. İşte bu. Enes yine bizi kurtardı. Yine yine ve yine. Enes İspanya maçında atmıştı. Şimdi atıyor. Bravo Enes. Dur bir dakika, hemen kafaya girmeyelim. Nikel. Ya yersek biteriz. Ya yersek biteriz. Penaltı. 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 Uğurcan sendeyiz. Sendeyiz Uğurcan. İşte kaçırdı. Uğurcan be. He Uğurcan değil ha Abdü'müş. Neyse işte bu be. Hemencik hemencik yüklen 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 hemen. Hemen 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 hemen. Hadi Enes. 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 Enes boşalt önünü. Enes. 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 Vuramadık be. Hadi yeter artık. Son atış bitti. Bitti. 1-1 berabere kalıyoruz. Abi son dakikalar nefes kesiciydi. Enes'in golünden sonra penaltı oldu. Penaltıyı kaçırdılar.
Eren çok kritik. Eren az daha bizi bitiriyordu Eren. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gidelim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.